Timsan'ın ürettiği Nova yüz. İlaçlama makinesinde homojen bir atımı artık herhangi bir şeyi çok böyle kontrol etme ihtiyacı hissetmeden rahat rahat yapabileceksiniz. Gelin detayları vermeye başlayayım. Önce bir aşağı inelim. İlaçlama makinesinde neler olmuş, hangi birimler takılmış onları inceleyeceğiz. Mevcut uygulamayı bir tarif edelim. Hangi birimler eklendi? Mevcut ilaçlama makinesinde neler değişti?
Ürünü sıfır olarak aldığımızda e, üzerine gelen regülatörün bahsettiğimiz şekilde manuel kullanıma uygun olarak bir regülatör geliyor. Ayarları dışarıdan yapmamız gereken bir regülatör bu. Bu şekilde bir sisteme geçmeyi düşündüğünüz zaman e, sıfır makinenin üstündeki o ünite sökülüyor.
Hı hı.
E, ve bu elektronik valflerin olduğu bu ünite yerleştiriliyor makinenin üstüne. Makineye kurulumu yaptıktan sonra e, traktörün iç kısmında da ekranımız, G P S antenimiz ve kablolarımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, şu gördüğümüz elektrik kablomuz, bu da G P S antenimizin kablosu. E, bunları makinemize taktıktan sonra şu e, kablomuz da makineden gelen e, veri kablomuz, data kablomuz. İlk yapmamız gereken iş ayarlarımızı yapmak. E, bu kısımda R tuşumuzla giriş yapıyoruz. Bu bölümden e, dekara atmak istediğimiz ilaç miktarını belirliyoruz. İş listesi kısmına geldiğimizde buradan OK tuşuyla giriyoruz. Buraya önceden hazırladığımız dokuz tane işi atayabiliyoruz.
Birinci işte hektara yani on dekara iki yüz litrelik bir atım ayarlamış vaziyetteyiz.
Evet.
Gayet basit gözüküyor.
Evet, iş hazırlama kısmımız bu kadar.
Tamam.
Bunları ayarladıktan sonra evet, makinemizi yirmi litre olarak ayarladık.
Birinci işi seçmiş olalım. Şu anda çalışıp ilaç atmaya hazırız.
Ayarladık. Evet, evet doğrudur.
Doğru mudur?
Evet Ömer Bey.
Kendini çok kısa tanıtırsan. Arazi küçük ama parçalı arazilerim var diye tahmin ediyorum.
Evet, evet, evet.
Neler yetiştiriyorsun, neler yapıyorsun biraz dinleyelim.
Ben e, Tekirdağ Marmara Ereğlisi Sultanköy Mahallesi çiftçilerinden, ismim Cüneyt, soyadım Erol. Bu Sultanköy'de çiftçilik yapmaktayım.
İlaçlamada ben başlangıçta bir tarif yaptım. Dedim ki eski tip sistemlerde yavaş giderseniz ilaç yığılma yapıp bitkiyi yakabiliyor.
Hı hı.
Hızlı giderseniz de etkin olmayabiliyor.
Evet, evet. Evet.
Şimdi biz arada hızımızı beşten dörde, sekize, dokuza çıkarttık.
Şimdi bakın. Bakın. Evet, şimdi bakın Ömer Bey. Şu anda hiç değişmedi.
Homojenimiz hiç değişmedi. on iki nokta sekiz kilometre.
yirmi litre, evet, yirmi litre suyu karşılıyor. Bakın ne kadar ilerlersek ilerleyelim. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bakın. Şu anda düştü. Evet, topladı. Şu anda kilometremizde on üç kilometrenin üstünde. on dört kilometreye çıktık. Ve aynı, aynı şekilde, aynı şekilde Ömer Bey görüyorsunuz. Aynı şekilde cihaz kendini ayarlayabiliyor regülatörümüzde. Olay bu.
Süper.
Olay bu. Buyurun.
Hiç ilaç tasarrufu yaptınız mı? Yani bunu hesap edebildiniz mi? Veya bunu ölçüyor musunuz?
İlaç tasarrufu kesinlikle oluyor. Çünkü niye?
Hı hı.
Biz bunları tarla bazında daha önce konuşmalarımızda e, şöyle diyeyim. Biz bunları atarken, alırken dekar bazında tapu üzerinden tapu alanı olarak diye alıyoruz.
Hı hı.
İlacımızı atıyoruz. Ama bunda fazlası oluyor, eksiği oluyor. Muhakkak ki bunda e, birbirini birebir birbirini karşılamıyor. Ama bu cihazla bir kere atıldığı zaman ikinciye kesinlikle ve kesinlikle fazlasını veya eksiğini atmıyor.
Peki Cüneyt abi, bir kullanıcı olarak samimiyetle cevap vermenizi istiyorum.
Evet.
Nova yüz bu bir teknolojik çözüm.
Evet.
Kendisine verilen parayı hak ediyor mu? İşin sonucunda sizi tanımayan veya tanıyan herhangi birine tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle. Ben kesinlikle herkese tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir ürün. Aldıkları para sonuna kadar helal olsun. Ben çok memnunum. Bütün eş ve dost tanıdıklarıma herkese tavsiye ederim.
Belli ki Cüneyt Bey'den geçer not almış bir Nova yüzü şahitlik ettik, inceledik, anlattık efendim.
Yani, yani.
Timsan'ın ürettiği Nova yüz sadece kullanıcısından değil, şahsen bir gözlemci olarak ve anlatıcı olarak benden de geçer not aldı diyebilirim. Çünkü bir teknolojinin uygulanabilir olması ve benimsenmesi en önemli kısmı. İstediğiniz üst seviyede teknolojiyi üretin. Eğer kullanıcılar rahat kullanamıyorsa bunu satın alamıyor ve hayata geçiremiyor demektir. Bir sezondur kullanan Cüneyt Bey de aynı görüşleri az önce sizlerle de benimle de paylaştı.